Atatürk'ün bize göstermiş olduğu yolu tutmuş olsaydık, tekrarlıyorum, bugün bu duruma gelmezdik. Atatürk hocaların kafasını kestirdi. Kesilecek hocanın kafası kesildi. Atatürk birçok şeyleri yasakladı. Niye yasakladı? Padişah zamanında askere gitmemek için eliti gören mertek zanneder, bir tane mescid açıyor, orada hocayım diye askerlik yapmıyor. Bunun hocalığından ne çıkacak? İnsanı ne dereceye yönlendirecek? Cehaletin ta kendisi. O bunların kafalarını kesti. Ama kurunun yanında yaş da yandı, yanar. Bu Allah'ın bile komutanlara verdiği bir haslettir. Padişahlarımız bile fetva verirken Şeyhülislam'ı toplar, yani ekibi toplardı. Kişi hakkında karar verirlerdi. Padişah o kararı gerekirse o kişi hakkında ölüme çevirttirirdi. Onun o selahiyeti var dinimizde. Niye? Milletine bir gözdağı vermek için. Bir gözdağı vermek için. Atatürk'ün de bu selahiyeti var. O da bu devleti bu duruma getirdi. Kurtardı. Allah da onu bir kurtarıcı olarak gönderdi. Ve onun sezme kabiliyeti çok fazlaydı. Hatta diyebilirim ki belki bir veliydi. Veli veli. Peki kim bunu Atatürk düşmanlığına çevirttiler? Bu gibi Zeynep kızımızın söylediği kelimeleri imanı olup da imanda zayıf, ilimde zayıf olan insanlar ve Atatürk hakkında da konuşulmaması hakkında yazı olduğu için, emir, kanun olduğu için bu gibi insanları dinden de uzaklaştırmak ve bunları gaflet içerisinde Atatürk'e düşman göstermek için Atatürk bak böyle yaptı deyip sözde o kişi de ilmi olmadığı için, dinde de zayıf vasıtalara sebep olduğu için Atatürk'e ver yansın yapıyor. Ondan sonra da bunu yakalıyorlar, sen Atatürk düşmansın diye içeri atıyorlar. Zaten küffarın da istediği buydu. Dinin efendim ilerlemesin bu şekilde, sen gaflette kal. Kur'an rafa kaldırılsın.